Peki diyelim ki geçmişten zaten e, e, anne adayında var olan bir takım deri e, hassasiyetleri ve hastalıkları var. Hamilelikte bunların e, süreci nasıl devam ediyor?
Hamilelikte süreci e, bazılarında artış gözlenebilmekle birlikte çoğunda gerek görmedikçe e, daha önce kullandığımız sistemik ilaçları kullanmıyoruz. Burada e, daha önce var olan hastalıklar, kronik deri hastalıklarından bahsediyoruz tabii ki. Sedef gibi e, hastalıklar mesela ya da atopik dermatit gibi. E, bu hastalıklarda topikal yani sürme ilaçların hepsini neredeyse kullanabiliyoruz. Birkaç e, kıstas haricinde. E, Bunları kullanmamızda bir sakınca olmadığı için düzenli kontrollerine gelmesi hastanın yeterli. Biraz önce bahsettiğim melazmanın dışında hamilelikten hemen sonra etkisini gösteren saç dökülmesi sorunu da vardır mesela. Burada da biraz önce konuşurken doktor hanımla bahsettiğimiz şey şudur. Hamilelik sırasında gözükebilen e, kıllanma artışı vardır. Hirşutizm e, olarak kabul etmek gerekir mi bunu?
Yok. E, hamilelikte fizyolojik bir e, tüylenmede artma olabilir. Bu androjen hormonların artışına bağlı ortaya çıkar. Bu konuda telaş etmeye gerek yok. Bu beklenebilen bir bulgudur. E, sonrasında tekrar düzelecektir. Keza e, hiperpigmentasyon, yani renkte ciltte lekelenme, koyulaşma derken bazı fizyolojik bölgelerde de bu tür e, renk değişikliklerini görüyoruz. Özellikle meme başı, areola dediğimiz meme başında renkte koyulaşma ki gebeliğin ilk belirtilerinden bir tanesidir. Yine genital bölgede renkte koyulaşma e, gibi şeyler, koltuk altında, aksiller bölgede renk değişiklikleri, koyulaşmalar oldukça sık rastlanan bulgulardır. Yine ameliyat izlerinde, ciltteki başka lekelerde, yara izlerinde de renk değişiklikleri olabiliyor. Bunlar normal fizyolojik bulgulardır. Genellikle hamilelik sonrasında ortadan kalkarlar ve kalkmadıkları takdirde de tedavileri gebelik sonrasına bırakılmalıdır. Alerjik durumlar, kaşıntılar, başka daha önceki hastalıkların tekrarlaması ya da artışı dendiğinde çok gerekli durumlarda kortizonlar dahil zorunluluk halinde gebelikte doktor kontrolünde olmak kaydıyla kullanılabiliyor.